Beşinci tema: Doğa ve Evren. Sonsuzluk ve Ötesi. Karanlık, bulutsuz bir gecede başınızı kaldırıp bakarsanız, gökyüzünün küçük, parlak noktalarla dolu olduğunu görürsünüz. Bu noktalar sanki gökyüzünde asılıymış gibi dururlar. Aslında bu noktaların her biri bizden çok uzaktaki kocaman birer yıldızdır. Bize o kadar uzak, o kadar uzaktırlar ki, bir ışık demeti kadar hızlı gidebilseydiniz, onlara ulaşmanız birkaç yıl sürerdi. Hele kimileri öyle uzaktadır ki, onlara ulaşmak için bir ömürlük, hatta bin ömürlük süre bile yeterli olmazdı. Uzay araçlarımızın en hızlıları bile ışık hızına göre çok yavaştır. Yani bir gün onları ziyaret edebilmemizi sağlayacak olağanüstü bir buluş yapılıncaya kadar beklememiz gerekecek. Bir yıldızı ziyaret etmek için yolculuğa çıktığınızı hayal edin. Yıldıza yaklaştıkça onun büyüdüğünü, ışığının güçlendiğini görür, ısı yaydığını ve güneşe benzediğini fark edersiniz. Zaten güneş de bir yıldızdır. Bütün yıldızlar gibi güneş de çok sıcak gazlardan oluşan dev bir küredir. Bu küredeki büyük patlamalar onun ışık ve ısı yaymasına neden olur. Bizim yıldızımız olan güneş sarıdır ve üzerinde şekil değiştiren koyu renkli lekeler bulunur. Zaman zaman çok uzun alev dilleri güneşten uzaya doğru çıkar. Güneş o kadar güçlüdür ki bizi hem aydınlatır hem de ısıtır. Güneş o kadar büyüktür ki içine her biri bizim dünyamızın büyüklüğünde bir milyondan fazla gezegen sığabilir. Daha büyük yıldızlar da vardır ama bunlar öylesine uzaktır ki küçücük görünürler. Yıldızlar sonsuza kadar yaşamaz. Doğar ve çok uzun bir süre sonra ölürler. Kimileri yavaş yavaş sönüp gider. Milyonlarca yıl sonra Güneş de böyle sönüp gidecektir. Ama daha büyük yıldızlar, süpernova olarak bilinen korkunç patlamalarla ölür. Eski yıldızın kalıntıları bir toz ve gaz bulutu halinde kalır. Bulutsu adı verilen bu dev bulutlardan yeni yıldızlar doğabilir. Böylece her şey yeniden başlar. Nuria Roca. Çeviren Ulaş Apak. Kısaltılmıştır.